Bismillah, elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Bugün inşallah alimlerin sözlerinin aktarılması, nakillerin ve sözlerin e, aktarılması hususunda dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Bunları işleyeceğiz inşallah. Şimdi e, malumunuz alimlerin sözlerine ehli sünnet olarak değer veririz. Kur'an ve sünnet eksenli olduğu için. Alimden kastımız da zaten bizim muteber olarak kabul ettiğimiz alimlerdir. Bunun dışında her ilmi olan kimse sözlük manada alim olabilir ama bizim alimden kastımız Kur'an ve sünnet merkezli ehli sünnet inancında olan alimler. Bu e, biraz ders gibi geçecek. Bu dersin e, usulü de şöyle olacak. Toplamda altı yedi madde sayacağız. Her maddeyi şerh edeceğiz. Şerh ettikten sonra da en sonda tekrar bu yedi maddeyi belki ders içerisinde de arttırabiliriz. yedi maddeyi tekrar edeceğiz. Şimdi alimlerin sözlerini aktarma noktasında birinci dikkat etmemiz gereken husus bağlamdır. Konunun, o nakilin, o fetvanın bağlamı. Aynı şey hadisler için de geçerli. Yani mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir noktada bir hadis söyledi, bir söz söyledi. O sözün bağlamı nedir? Mesela hadislerde biz buna sebebi vurud deriz. Yani bu sözü söylemesinin sebebi nedir? Bu bize bir yol gösterir. Ve cümleleri, kelimeleri, fetvaları doğru anlamamız için olmazsa olmazdır. Elzemdir yani. Bu noktada e, bağlamı koruma noktasında ne yaparız? Bir, mesela gerek Allah Resulü olsun, yani hadisleri de bunun içerisine koyabiliriz ama biz alimlerin e, sözleri noktasında işlediğimiz için biraz daha onun üzerinde vurgu yapacağız. Bir, bunu hangi zamanda söyledi? Bunu söylediği zaman ne zamandı? Yani bu mesela İslam devleti mi, efendim yoksa küfrün yaygın olduğu bir toplum mu? Bu alim bu sözü ne zaman söyledi? İki, ne üzerine söyledi? Üç, hangi toplum üzerine söyledi? Dört, bir muayyen şahıs için mi söyledi? Genel manada mı söyledi? Beş, bu alim bu sözü kullanırken mutlak manada bir hüküm mü verdi? Yoksa hüküm ile mutlak mana ile muayyeni birbirinden ayırmadı mı? Veya mutlak bir sözü muayyene indirgerken birbirinden ayırdı mı? İşte biz buna bağlam diyoruz. Mesela örnek vereyim. Daha iyi anlaşılsın. Mesela İmam Ahmed Kur'an mahluktur diyenleri tekfir etmiş ve ondan sadır olan bazı sözler geliyor. Diyor ki mesela kim derse ki Kur'an mahluktur o kafirdir.
Ama İmam Ahmed'in uygulamalarına baktığımız zaman, yani avamın Kur'an mahluktur demesiyle Kur'an mahluktur sözünün delaletini bilen bir kimseye aynı hükmü uygulamıyor. Tamam? O yüzden bu alimin mücerret manada bu sözü aktarması doğru olmaz kişiye. Anlaşıldı mı? Yani bu alim bu sözü söyledi ama onun şartları, zamanları mutlak ile muayyeni birbirinden ayırdı mı, ayırmadı mı? Bunu hadislerde de bu şekilde yapmalıyız. Mesela örnek veriyorum. Bugün İslam'a yeni girmiş bir kimse Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, işte komşusu açken tok yatan bizden değildir sözünü direkt aldığı zaman sanki o kimse tekfir edilmesi gereken bir kimseymiş gibi anlaşılır ilk etapta. Ama hadisin bağlamına baktığımız zaman orada şiddetli bir sakındırma, bir tazir, bir uyarı için yapılmış bir mübalağadan bahsediyor alimler. O yüzden ne olursa olsun yaptığımız nakil bağlamından kopmayacak. Eğer bağlamından kopacak şekilde nakil varsa o nakli yapmak doğru değil. Yani mutlaka o bağlamı birbiriyle olan ilintisini anlatan en azından bir şerh olması lazım. Mesela işte sosyal medyada paylaşıyoruz. Hani bu alim güzel bir söz kullanmış. Biz bakacağız. Bu sözü paylaşmamızla, bu nakli paylaşmamızla, şerhsiz bir şekilde paylaşmamızla insanlar meselenin bağlamını anlayacak mı, anlamayacak? Bunu az çok böyle melekesi olan bir kimse anlar, bilir. Bu noktada eğer ki farklı bir anlaşılmaya mahal verecek, bağlamından kopacak bir şekilde bir sözse bunun aktarılması doğru değil. Ne olursa olsun. Ki bazen bu e, şöyle oluyor. Uzun uzun yazılar toplum tarafından beğenilmiyor veya algoritma öne çıkarmıyor. Bu hususta insanlar işte mesela akıllarınca o kısmı anlattıkları anda insanlarda bir vurgu yapabileceğini düşünerekten meseleyi bağlamından koparmaya kadar giderek o sözü paylaşıyor. Niye? Çünkü o beğeni artsın veya insanlara vermek istediği mesajı kısa yoldan vermeye çalışmak için bunu yapıyor. Demek ki bu doğru değil. Demek ki alimlerin sözlerinde veya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadisinde bir hadis paylaşılacaksa, bir söz paylaşılacaksa birincisi meseleyi bağlamından koparmamak. İlk meselemiz bu.
Mesela bir örnek daha verelim. İmam Ebu Hanife'ye bu konuda zulmedildiğini düşünüyorum. Yani anlaşılmadığını düşünüyorum. Bunlardan biri mesela İmam Ebu Hanife'nin iman artmaz eksilmez meselesi. Yani İmam Ebu Hanife diyor ki iman artmaz eksilmez. Peki bunu İmam Ebu Hanife hangi bağlamda söyledi? İşte anlatmak istediğim nokta bu. Meseleyi bağlamından kopartırsan sen diyeceksin ki ya ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle e, işte yani zâdedhum imana, onların imanları arttı. Ey imam sen bunu görmedin mi? Onların imanı arttı. İşte İmam Ebu Hanife'nin iman tanımı bu değil. Buradaki imandan kastı İmam Ebu Hanife tasdik manasını almış. Yani demiş ki bir insanın iman dediğin zaman iman nedir? Allah'a imandır, meleklere imandır, peygamberlerine imandır, kitaba imandır, kaza kadere imandır, ahiret gününe imandır. Bunlar diyor eksilmez ki. Yani bir kimsenin meleklere iman etmemesi imanının yokluğuna delalettir. Doğru mu? El-hak doğru. Veya bir insan diyor peygamberleri inkar ederse buna imanı azalmaz deriz. İman yoktur bunda. İman etmemiştir deriz. Bakın hangi bağlamda bu sözü söylemiş? İşte bu bahsettiğim bağlamda. E şimdi sen bu sözü kaldırıp İmam Ebu Hanife e, bütün cumhura muhalif davranmış dersen, bağlamından kopartırsan bu imama zulmetmiş olursun. İkincisi, alimlerin nakillerini aktarma konusunda dikkat edeceğimiz hususlar, sözlerin orijinalliğini korumak. Bir alimden bir söz sadır olursa, bir fetva sadır olursa onun sözüne söz eklenmez. Veya sözü bittikten sonra biz şerh edeceksek, biz bir şeyler anlatacaksak, çoğu zaman denir ki mesela e, ibarelerde inteha veya işte imamın sözü burada bitti. Bu anlatılır. Ta ki verdiği fetva ve konuşmalardan sonra bizim şerh ettiğimiz kelimeler, cümleler o imama, o alime atfedilmesin diye. Tamam. O yüzden dikkat edeceğimiz husus sözleri orijinaliyle aktarma. Bu hususta en temel şey, eğer bir imamdan bir fetva aktaracaksak, bir alimden bir söz aktaracaksak Arapça ibarelerine sadık kalma, Arapça ibarelerini de beraber paylaşma. Bu ister avam olsun, ister Arapça bilen olsun, ister Arapça bilmeyen olsun. Elinde imkanı varsa.
Bir sözü paylaşacaksa mutlaka onu hangi alimden paylaşıyorsa, bu Pakistanlı olur, İngiliz olur, Arap olur, ne olursa olsun, onun sözlerine ağzından çıkan veya kitap pasajı neyse oradan aktarmak en doğru şeydir. Niye? Çünkü attığın şey toplum içerisinde bir anda yaygınlaşabiliyor. Kaynak da altına yazıyorsun ama çeviride problem var. Biz bunu değil alimlerin sözlerinde, Allah'ın kitabında görüyoruz. Mesela mealistlerin çevirmede zorlandığı ayetlere baktığımız zaman on tane mealist farklı farklı manalar vermiş. İşte Kur'an-ı Kerim'in bozulmamasının ana temellerinden biri Arapça diline sadık kalmaktır. Arapça diline sadık kalmaktır. O yüzden alimlerin sözlerinde de kendi dillerindeki metinlere sadık kalmamız lazım. Ta ki e, ibarelerin orijinalini aktarmış olalım. Birincisi neydi? Birincisi meseleyi bağlamından koparmayacağız. Alimlerin nakilleri. Öyle bu alim bunu dedi. İmam Ebu Hanife şunu dedi. İmam-ı Azam bunu dedi. Efendim Hasan-ı Basri bunu dedi. Tabi bu böyle öğüt içeren, e, meseleyi bağlamından koparmayan şekilde olursa problem yok. Birincisi meseleyi bağlamından koparmak. İkincisi sözlerin orijinallerine sadık kalma. Tamam. Mesela geçen denk geldim bir tane işte e, İbn Teymiye rahimehullah ondan bir söz paylaşmış. Demiş ki e, İbn Teymiye dedi ki ben e, abdest alanı tekfir etmem. Şimdi mesela imam bunu nasıl söylemiş? Yani İbn Teymiye bunu nasıl söylemiş? İbn Teymiye hangi bağlamda söylemiş? Eğer bir şeye delalet, küfre delalet edip etmemesi konusunda şüpheleri olan bir insan şeklinde mi söylemiş? Yoksa üzerinde küfür var ama yine de abdest alıyorsa o abdest onun küfrünü izale eder şeklinde mi söylemiş? Bak bu meseleyi bağlamından koparmaktır. Ve bu kimse de bu sözü paylaştıktan sonra e, tekfirde mesela aşırılıktan Allah'a sığınırım, tövbe ediyorum şeklinde bir paylaşım, paylaşım yapmış. Tabii o insanın da kastını bilmiyoruz. Hani hangi aşırılıktaydı, nereye geldi onu da bilmiyoruz. Ama anlatmak istediğim şey şu. Bir alimin sözünü aldın, e bütün külliyatını, bütün emeğini, bütün tasnifini, bütün İslam'ı bozan unsurlar, Nevakidül İslam konusunda anlattığı bütün e, ilmi ne yaptın? Yerle yeksan ettin. Tamam. O yüzden e, sözlerin orijinalliği, meselenin bağlam bu noktada önemli. Üçüncüsü, kaynakları doğru kullanmak. İsnad ettiğin söz o alime mi ait? Hadislerde de aynı şeyi yapıyoruz değil mi? Adam yazıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, dedi dedi, en son hadisi şerif. Bu kaynak kullanımı değildir. Veya adam diyor ki şöyle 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 En dipte kaynak ismi vermiyor. O alime nispet ediyor ama kaynak ismi yok. Veya ortada böyle bir eser yok. İşte dikkat etmemiz gereken şey isnat ettiğimiz şeyde kaynak. Kaynak nedir? Ben bunu bilmem lazım. Sen doğru mu söylüyorsun, yalan mı söylüyorsun? Böyle bir kaynak var mı? Bu alimden bu söz sadır olmuş mu? Yüzlerce örnek verebiliriz. Ta ki alimler bu sözü söylemedi ama insanlar bu sözleri onlara isnat etti. Yüzlerce örneği var. İşte bu da mesnetsiz konuşmanın ürünü. Yani bir yere dayandırmama, isnat etmeme. Biz bunu hadis usulünden biliyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini mutlaka bir yere dayandırmamız lazım. E, alimlerin sözleri onları da dayandırmamız lazım. O yüzden mutlaka bir alimden söz nakledeceksek onun kaynağı nedir? En azından sen hata etmiş olabilirsin, ben seni düzeltirim. Ben hata etmişsem sende o kitap vardır, o eser vardır veya e, vakıfsındır, sen düzeltebilirsin. Mesela işte hani derler e, İmam Gazali için, kadınlar için kötü konuştuğuyla ilgili bazı rivayetler var. Böyle okuyoruz. Ama İmam Gazali'nin eserlerine baktığın zaman böyle bir şey görmüyorsun. Ama o ona yapışmış. Niye? Çünkü isnat kullanılmıyor. Mesnet yok, dayanak yok. Birincisi neydi? Bağlamından koparmamak. İkincisi sözün orijinalini, e, orijinalliğini korumak. Üçüncüsü kaynakları doğru kullanmak, sözleri dayandırmak. Dördüncüsü maksadı doğru anlamak. Şimdi biz bir hususta bir nakil okurken o nakli mücerret manada okuduğumuz zaman o alimin maksadını anlamayabiliriz. O yüzden alimler mesela bir bab başlığı açarlar. Daha sonra o konuyla ilgili bütün bilgilerini, birikimlerini, delillerini dökerler. Daha sonra da ya sonuca varırlar ya da kendilerine ait olmayan görüşleri de zikrederler. O yüzden o alimin o sözlerdeki maksadını anlamamız lazım. Maksadı anlaşılmayan söz paylaşılmaz. Mesela ismini vermeyeyim, bir alim için kendi kitabında bir tartışma yapıyor. Yani esasen ilim talebelerinin okuyacağı konular. Cennetin, cehennemin e, ebedi olup olmaması hususunda. Bu alim ilk olarak cennet, cehennem, e, daha doğrusu cehennem ebedi değil diyenlerin, cehennem ebedi değil diyenlerin bütün argümanlarını sayıyor. Kitabında tartışıyor yani. Sonra cehennem ebedidir diyenlerin argümanlarını ortaya koyuyor ve en sonda cehennem ebedidir diyenlerin delillerinin sağlamlığına işaret ediyor bu alim. Ama bazı kimseler ne yapıyor? İşte falanca alim Bakın cehennemin ebedi olmadığını nasıl ispatlamaya çalışıyor diyor. Anlatabildim mi? İşte bu da nedir? Alimin maksadını doğru anlamamak. Ha, bazı kimseler de bunu bilerek yapıyor. Sırf o alimin değerini düşürmek için. Bakın bu adam burada ne kadar bariz bir hata yapıyor. Dolayısıyla bu adam dinlenilmemesi gereken bir kimse diye. Yani maksadı doğru anlamak iyi niyetlerin işidir. Burada ne yapmamız lazım o zaman? Alimin maksadını doğru anlamak lazım. Mesela Molla Aliül Kari'ye veya İmam Nevevi'nin de bu şekilde bir sözü var. Molla Aliül Kari mesela ne diyor? E, alimlerimiz demişler ki eğer bir Müslümanın tekfirine işaret eden doksan dokuz alamet varsa bununla birlikte İslam üzere kalmasına işaret eden bir alamet olsa müftünün ve kadının bir tek alametle amel etmeleri gerekir demiş. Şimdi buradaki maksat ne? Buradaki maksat şu. Eğer bir kimsede güneş gibi bir küfür yok ama küfre işaret eden bazı alametler var. İşte nedir? Adam konuşurken diyor ki ya ben geç kalırsam babam kıyamet kopartır. Ya kıyamet kopartmak kimin işi? Allah Azze ve Celle'nin işi. Konuşmalarında küfür kokusu var. Giyimine bakıyorsun, işte adam kafirler gibi giyiniyor. Müslüman gibi giyinmiyor. Ee, veya işte sözlerine bakıyorsun bugün Müslümanların iyi olmadığını, sanki onlara düşmanlık ediyormuş gibi. Yani bazı küfre işaret eden alametler var ama adama bakıyorsun namaz kılıyor. Allah Azze ve Celle'yi birlediğini söylüyor. İşte alimlerin, e, Molla Aliül Kari'nin alimler diye bahsettiği mesele bu. Yani yakin bir şekilde küfrü bilinmeyen bir Müslüman doksan dokuz tane küfrü tam manasıyla bilinmeyen bir meselede bir alamet serdederse, bu insanın da üzerinde yakin bir İslam varsa bu insan diyor tekfir edilmez. E bu zaten bütün ehli sünnetin görüşüdür. Çünkü iman yakinse bunun zail olması, yok olması da ancak ne iledir? Yakin iledir. Bilinen yani şek ile e, hüküm iptal olmaz, zail olmaz. Tamam. Bir insanın İslam'ının da korunması esastır. Yani bir adam Müslümansa, işte buradaki usul bu. Yani doksan dokuz alametin bir alamete tercih edilmesi bu. E ama irca ehli ne yapıyor? Diyor ki bak İmam Nevevi böyle dedi, Molla Ali Kari ne dedi? E bir adam çıksa küfür alametleri tam manasıyla izhar etse, ayetleri inkar etse, bir kısım ayeti inkar etse, farklı şey tekzip yapsa, e, cuhud kavramı içerisine girse, inkar kavramının içerisine girse bile adam diyor ki la ilahe illallah dedi. Bu adam Allah'ı birliyor. İşte irca akidesi ne yaptı? Bu cümleleri ne yaptı? Bu cümleleri toplum içerisinde yaymaya başladı. Bu da esasen maksadı doğru anlamakla alakalı olsa da meseleyi bağlamandan koparmaktır. Yani en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden biri de meseleyi bağlamından koparmamak. Yani iş dönüp dolaşıp oraya geliyor. Bu alimin kastı nedir? Tamam. Bu alimin kastı nedir? Bir dedik ki meseleyi bağlamından koparmamak. İki neydi? İki, sözlerin orijinalliğini korumak. Üç, kaynakları doğru kullanmak. Dört, maksadı doğru anlamak. Beş, bu biraz ilim talebelerinin işi, farklı görüşlere yer vermek. Bazen bakıyorsun bir alim bir noktada bir görüş aktarıyor, bir nakil veriyor, bir fetva veriyor. O fetvayı paylaşıyor kardeşimiz ve o konu üzerinde ne kadar delil varsa, ne kadar nakil varsa paylaşıyor. Sanki bu nakillere, bu fetvalara hiçbir e, muhalefet yokmuş gibi. İşte bu da nakilde yapılan hatalardır. O yüzden mesela diyelim ki sen hadis konusunda yazıyorsun. İbn Hacer hadis konusunda bir şey dediği zaman öte yandan işte İmam Nevevi'yi de araya koyman lazım. İmam Zehebi bu noktada ne demiş? Bunları da ortaya koyman lazım. Diyeceksin ki şu alim bunu dedi, bu alim bunu dedi ki ta ki bizler de anlayacağız ki bu konu mücerret manada sadece naklettiğin ilk şey gibi değil, bu konuda bir ihtilaf oluşmuş. Alimlerin bu konuda ihtilafı var. Dolayısıyla hiçbir ihtilaf yokmuş gibi nakil paylaşmak da doğru değildir. Nakil paylaşmak da doğru değildir. Mesela adam Hanbelilerin görüşünü alıyor. Namazı bilerek kasten terk eden bir insan diyor kafirdir. Bir mezhebin görüşüyle amel ediyor. Ama bunu öyle bir bayraklaştırıyor ki sanki hiçbir şekilde bu konunun muhalifine yazı yazılmamış, delil getirilmemiş. Ne yapıyor? Bir süre sonra bu nakillere tutuşarak, yani bu nakillere tutunduktan sonra ta ki e, tembellikle namazı kılmayanın tekfiri hususunda duraksayanları tekfir edecek pozisyona geliyor. İşte bu da nakil getirirken sanki o ihtilaflı konuda hiç ihtilaf yokmuş gibi nakil getirmenin belası. Tamam. Beşinci de farklı görüşlere yer vermek. Dediğim gibi bu biraz da ilim talebelerinin işi. Ama bir kimse avamdansa bu noktada ihtilafı da bilmiyorsa o zaman paylaşmayacak. Altıncısı fitneye yol açmayacak. Altıncısı yaptığımız nakiller, paylaşımlar fitneye yol açmayacak. Nasıl fitne?
Mesela bir alimin sözü çarpıtılmış bir şekilde bazen paylaşılabiliyor. Aslında o konuyla hiç alakası yok. Hiç alakası yok. Mesela İbn-i Teymiye'nin Yusuf Aleyhisselam'la ilgili söyledikleri gibi bugüne kıyas edilmesi mesela. Tamamen bağlamından kopartılmış ve çarpıtılmış. Öbür, yani fitneye yol açma noktasında en önemli gördüğüm şeylerden biri de bir alimin başka bir alim hakkında onu taan edici sözlerini paylaşmak. Mesela bir imam başka bir imam için onu taan edici, onu küçük düşürücü sözler söylemiş eserlerinde. Ama iki alimi de, iki imamı da bütün ümmet kabul etmiş, bağrına basmış. O yüzden işte bu alimin taanı zikredilmez. Ulu orta konuşulmaz. Hadi ilim talebeleri kendi aralarında bu konuşur. Bu kimse bu kimse için niye bu sözleri söyledi? İddia ettiği şeyler gerçekten bu imamda var mı yok mu diye. Niye? Çünkü o alim diğer alimi anlamamış olabilir. Biz internet çağındayız ama gel gör ki hala birbirimizi anlamıyoruz. Telefonla konuşuyoruz, anlamıyoruz. E kaldı ki biri Kufe'de, biri Mısır'da, biri Mekke'de, biri Medine'de iletişim yok. Haberlerle insanlar birbirleri hakkında yanlış konuşmalar da yapabilir. İşte bunu göz önüne alarak bir alimin taanı başka bir alim için gündem edilmemesi gerekiyor. Bu da fitneye mahal veren e, paylaşımlardır. Çünkü biz öyle nakiller okuyoruz ki bazen yani anlam veremiyoruz. Ama bunu neye hamlediyoruz? Diyoruz ki ya imam burada bunu ıskaladı, ya tam manasıyla tamamlamadı, tanımadı ama dinini koruma içgüdüsüyle böyle bir amel ortaya koyabilecek kimseye karşı nasıl bir tavır sergiler mi bize göstermek istedi. İnsanları sakındırmak istedi. Bunu anlayışla karşılayabiliriz. O yüzden fitneye yol açacak nakiller yapmıyoruz. Aşağı yukarı yani bu kadarıyla iktifa edebiliriz. Toparlayacak olursak alimlerin sözlerini paylaşırken dikkat edilmesi gereken hususlar: birincisi bağlamını koruma, yani sözün söylendiği bağlamı, zamanı, meselenin muhatapları, e, kıyas edilecek vakanın içeriğinin bilinmesi meselesi. Bu noktada bağlamı korumak. İkincisi kaynak kontrolü. Söz kime dayandırılmışsa mutlaka kaynak yazmalıyız. Kaynağı da e, Emin olduğumuz şekilde yazmamız lazım. Üç, tam ve eksiksiz aktarma. Dedik ki bu noktada sözü değiştirmeden tam bir şekilde aktarmamız lazım. E, bunun için özellikle o alimin dili neyse, Arapça ise Arapça, farklı bir dilse farklı bir dil. O metinleri de beraberinde paylaşarak. Dördüncüsü, maksadı doğru anlama, maksadını anlamadığımız sözleri paylaşmama. Ee, beşincisi, yanlış algıya yol açmama. Bu da işte e, çarpıtılmış e, bir anlam. E, aslında biz beşi şey saydık değil mi? Farklı görüşlere yer verme. Bunu da sayabiliriz. Yani altıncısı bu olsun. Farklı görüşlere yer vermek olsun. E, altıncısı ne? Altıncısı fitneye yol açmamak. E, alimlerin birbirleri hakkındaki sözleri veya o gün o sözü paylaştığında insanlar yanlışa yönelebilecek durumdaysa o sözü paylaşmama. Ee, bunun dışında yediyi de şöyle ekleyebiliriz. yedi şöyle olsun. yedi mi oldu sekiz mi? yedi de olabilir, sekiz de yedi. yedi olmuş. Naslarla çelişen sözler, alimlerden sadır olan naslarla çelişen sözler, bu hususta paylaşım yapmıyoruz. Mesela bazı alimler demiş ki kadınlar imamlık yapamaz. Yani bu da böyle bilinen bazı alimler demiş ki kadınlar imamlık yapamaz ama işte Buhari'de Hazreti Ayşe annemizin e, kadınlara imamlık yaptığına dair e, açık naslar var. E şimdi bu alimin sözü nakledilir mi? Hayır. Niye? Kur'an ve sünnetle nakledildi. Mesela bazı imamlara atfedilen e, şey var, e, görüşler var. Bunlar reddedilir mesela. Küçük günahların ancak tekrarı affedilir diyor. Küçük günahların tekrarı affedilir. Bu da naslarla çelişiyor. Allah Azze ve Celle'nin affetmeyeceği bir günah var mı? Şirk dahil. Affetmeyeceği bir günah yok dünyada. Tamam. Ahirette şirkin bağışlaması yok. Ama bunun dışında küçük günahların hepsi ne yapılır? Allah Azze ve Celle tarafından e, affedilir. Yani Furkan suresinde de Rabbinin affı ve merhameti daha hayırlıdır. Bunun gibi birçok delil var. Naslarla çelişiyor yani. Yine mesela bazı alimler zekatın sadece bir sınıfa verilmesi gerektiğini söylüyor. E bu da naslarla çelişen bir şeydir. Bu sözler, bu nakiller aktarılmaz. Yine mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, son peygamber olmadığını, son nebi, son nebi Hatemül Enbiya olduğunu ama buradaki kastın hani gelen son peygamber olduğunu tevil ediyor. Dolayısıyla diyor ki o son peygamber değildir. E şimdi bu söz alınır mı?
Bu söz alınmaz. Niye? Naslarla çelişti. E, yedincisi de bu olsun. Naslarla çelişen sözler alimin sözü olsa da naslarla açık bir şekilde çelişiyorsa bu sözler de paylaşılmaz. Bu kadarıyla iktifa edelim. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah.